Meslektaşlarım, e, Niğde Ömer Halis Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi, Niğde Ömer Halis Üniversitesi Hayvancılık Araştırma Kulübü ve Çukurova Üniversitesi Zootekni Öğrenci Kulübü işbirliği ile Profesör Doktor Nihat Özen adına düzenlenen bu yem ve hayvan besleme teknik eğitim programını açıyorum ve tüm katılımcılara hoş geldiniz diyorum. İlk konuşmayı Niğde Ömer Halis Üniversitesi Hayvancılık Araştırma Kulüp Başkanı Muhammed Taha İnce'ye vermek istiyorum. Sizi mikrofona davet ediyorum. Süremizi iyi kullanırsak arkadaşlar, Kamil Doğan oturumunda, Profesör Doktor Kamil Doğan oturumunda Profesör Doktor Hasan Rüştü Kutlu hocamızın bir sunumu olacak. O nedenle zamanı iyi değerlendirirsek bu bir buçuk saatlik içerisindeki sürede İnşallah e, iyi olur. Bu programın öğrencilerimize, meslektaşlarımıza, hayvan besleme camiasına hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Şimdi öğrencimizi dinlemek üzere ben de mikrofonumu kapatıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Sayın Rektörüm, sayın hocalarım ve değerli katılımcılar, Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Hayvancılık Araştırma Kulübü ve Çukurova Üniversitesi Zootekni Öğrenci Kulübü tarafından Profesör Doktor Nihat Özen adına düzenlenmekte olan Yem ve Hayvan Besleme Teknik Eğitim Programı'na hepinize hoş geldiniz diyorum. Hayvancılık Araştırma Kulübü olarak kurulduğumuz günden itibaren öğrenci arkadaşlarımızın ders ve bilimsel açıdan eksikliklerini gidermek üzere birçok bilimsel etkinlik düzenlemiş bulunmaktayız. Şöyle ki geçtiğimiz eğitim yılında benzer bir etkinlik olan dönem boyu kanatlı hayvan yetiştiriciliği seminer programında yaklaşık otuz beş hocamızın katıldığı ve on dört hafta süren derslerimizde alanla ilgi duyan herkese online dersler verilmiştir. Ayrıca dönem içerisinde kanatlı hayvancılık sektör temsilcileriyle zootekni öğrencilerinin buluşması programı ile kanatlı sektörünün önde gelen yöneticileriyle bir araya gelerek tecrübe, deneyim ve bilgilerinden yararlandık. Danışman hocamızın rehberliğinde yaptığımız bu etkinliklerle birlikte birçok arkadaşımızı sektör hakkında bilgi sahibi olmuş ve birçoğu da sektörde staj yapma imkanı bulmuştur. Yine gelecek günlerde staj deneyimlerimizi diğer arkadaşlarımızla paylaşmayı ve sektör temsilcileriyle bir araya gelerek öğrenci arkadaşlarımıza her alanda yardımcı olmaya devam etmeyi planlıyoruz. Son olarak Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Hasan Uslu hocamıza kulübümüze desteklerinden ötürü saygı ve teşekkürlerimizi sunuyorum. Programın düzenlenmesinde emeği geçen başta Profesör Doktor Ahmet Şekeroğlu ve Profesör Doktor Hasan Rüştü Kutlu hocalarımız olmak üzere tüm hocalarımıza, kulübümüz ve öğrenci arkadaşlarım adına teşekkür ediyor. İyi günler diliyorum.
Konuşmandan için teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum. Şimdi programın düzenlenmesinde emeği olan Niğde Ömer Halis Üniversitesi Ayhan Şahenk Tarımsal Araştırmalar Uygulama ve Araştırma Merkez Müdürü Profesör Doktor Ahmet Şekeroğlu'nu konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Ee, öncelikle bana bu e, fırsatı verdiğiniz için. Sesim geliyor değil mi hocam? Alo, sesim geliyor mu hocam?
Ben duyuyorum ama biraz az geliyor. Öğrenci arkadaşlarımız dinlerse çünkü güzel bir katılım var.
Ee, teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Ee, bilindiği gibi belir, e, belirttiniz. E, Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi ve Çukurova Üniversitesi ve e, Hayvancılık e, Araştırma Kulüpleri e, öncülüğünde yapılan e, bu programını programa hoş geldiniz. Bilindiği gibi biz bilim insanlarının yetişmesinde gerçekten hocalarımızın büyük emekleri var. Burada özellikle benim yüksek lisans hocam, danışmanım Nihat Özen hocamın adına bu programı düzenlemekten mutluluklar e, duyuyorum. Gerçekten önemli. Bizim gelişmemizde katkıda e, bulundu Sayın Hocam. Yine e, oturum başkanı olarak Zehra Hocam benim e, yüksek lisanstan e, hocam, yine derslerini aldık. Dolayısıyla bizim yetişmemizde büyük emekleri olan e, hocalarımızdan. Bilindiği gibi bu programların önemi özellikle öğrencilerimizin ve sektör temsilcilerinin eksik olduğu bilgileri e, sektöre vererek ülkemizin e, gelişmesinde, hayvancılık yönden gelişmesinde zootekninin etkisini arttırmak e, amacımızdır. Bu nedenle bu programı e, sürekli yaparak e, özellikle bu programda on dört hafta sürecek bir program. İkinci dönemde yine bir on dört hafta e, sürecek. Dolayısıyla yirmi sekiz haftalık bir program e, planlıyoruz. Bu e, programın e, düzenlenmesinde Hasan Hocam'ın gerçekten büyük e, katkıları e, oldu. Yine e, öğrencilerimizin ve bu programda seminer e, veya konu e, üstlenerek konuyu sunma e, görevini alan sayın hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Ben uzatmamak adına. Yine bu programda bize destek veren üniversitemiz rektörüne ve yönetimine, özellikle Profesör Doktor Hasan Uslu Bey'e teşekkür ve saygılarımı sunuyorum. Bu programın ülkemiz hayvancılığına faydası, faydalı olması dileklerimle saygılarımı sunuyorum.
Konuş, konuşmalarınızdan dolayı biz de size çok teşekkür ediyoruz. Süreyi de iyi kullandığınız için. Şimdi benim de birlikte çalıştığım ve kendisinden bir abi olarak çok destek gördüğüm, e, nezaketine de hayranlık duyduğum Profesör Doktor Nihat Özen hocam. Ben birazcık kısacık kendisi bahsedecektir özgeçmişinden ama Düzcelidir. Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesinden mezun olmuş. Yüksek lisansını Nebraska'da yapmıştır. Doktorasını Ankara Üniversitesi'nde tamamlamıştır. bin dokuz yüz seksen yılında doçent, seksen yedi yılında da profesör olmuştur. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde kısa bir süre kendisiyle birlikte çalıştık. Daha doğrusu kendisi bin dokuz yüz seksen iki doksan iki yılları arasında bulundu ama ben doksan yılında gittiğim için iki yıl birlikte çalıştık. Daha sonra oradan Akdeniz Üniversitesi'ne geçti ve oradan emekli olarak Kıbrıs e, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Tarım Bilimleri ve Teknoloji Fakültesi'ne geçti. Orada görev yaptı. Kendisi detayını anlatacaktır. Ben hocamı konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Evet, teşekkür ederim Sayın Başkan. Gerçekten e, e, duygularım e, e, tavan yapmış durumda ve birkaç nedenle. Bir kere <clears throat> e, birkaç kuşağa mensup e, öğrencilerimizi, abilerimizi, çalışma arkadaşlarımızı e, bir arada e, görmek büyük mutluluk oldu. Şimdi e, <clears throat> e, yani ben e, bir birkaç kuşakla beraber oldum. O kuşakları tanıdım. Yani bizden öncekilerle de çalıştım. Kendi e, kuşağımızla da şüphesiz e, birçok çalışmalarımız oldu. Ve bizden sonrakileri de izliyorum. E, beni memnun eden, çok çok memnun eden bir husus var. <clears throat> E, kuşaklar yani e, ilerledikçe e, bizim mesleğin kalitesi, ortaya konan e, çalışmaların e, e, değeri çok daha yüksek oluyor. Yani giderek kalitenin arttığını görüyorum. Belki bu işin doğasına en uygun şey ama bunu görmek, bunu izlemek gerçekten e, büyük gurur veriyor bana. E, birinci husus bu. İkincisi <clears throat> e, yani böyle bir şeye isim isminin zikredilerek ismimin altında yapılması e, bir kere ayrı bir mutluluk. Ama bunu <clears throat> düşünen, bu kadir şinaslığı gösteren e, ve e, programın oluşmasında katkı yapan e, gerek idari e, seviyede gerekse e, e, sunum seviyesinde onların hepsine teşekkür ediyorum. Bu büyük bir kadirşinaslık. Umarım e, örnek alınır ve e, devam eder. E, çünkü e, unutulmak <laughs> kötü bir şey. Her ne sebeple olursa olsun hatırlanmak da o kadar iyi ve e, huzur verici, mutluluk verici bir şey. Şimdi e, ben e, özgeçmişimi sundu. Ona çok ekleyeceğim bir şey yok ama e, ufak bir şey e, düzeltme yapayım. Ben doktoramı Ankara Üniversitesi'nde değil, Atatürk Üniversitesi'nde yaptım. E, Atatürk Üniversitesi'nde bizim Türkiye'de ilk, biliyorsunuz Atatürk Üniversitesi'ni Nebraska Üniversitesi kurdu. Orayı model aldılar. bin dokuz yüz yetmişte Doktora Yüksek Okulu diye şimdiki enstitülerin muadili şey kuruldu ve e, tamamen Amerikan veya İngiliz usulü e, şey e, doktora ve yüksek lisans programları başlatıldı. E, <clears throat> çok düzenli şekilde yapıldı. E, örnek vereyim, ben orada doktora programında doksan üç kredi ders aldım. Yani şimdikilerle karşılaştırırsanız e, çok daha yüksek bir e, seviye olduğunu görürsünüz. E, ve bu derslerin çoğunda işte e, üniversitenin diğer fakültelerinden, mesela İktisat Fakültesinden işte iş hukuku gibi, pazarlama gibi, e, yukarıda bizim üst katımızdaki zirai ekonomiden e, tarımsal muhasebe gibi, e, tıp fakültesinden birkaç biyokimya dersi gibi e, dersler alma imkanım oldu. E, O, o bakımdan bu şey, bu uygulamayı hakikaten güzel yürüttüler. Sonra enstitüleşince ne, şey ne olduğunu tam bilmiyorum ama diğerlerinden farkı kalmadı. Her neyse. Şimdi benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, yani bunu e, düşünen, e, hayata geçiren, hayata geçirilmesinde emeği olan, her türlü emeği olan, e, o öğrenci arkadaşımızın temsil ettiği e, grup dahil, e, onlara çok özel teşekkürüm var çünkü. E, hep hepinize teşekkür ederim. En içten saygılarımı, sevgilerimi e, ve selamlarımı sunuyorum. E, söz sizin Sayın Başkan.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Yaşarken anılmak, tabii ki değer verilmek çok güzel. Bunun için de Ahmet Hocam'la Hasan Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Bu toplantının düzenlenmesinde katkısı olan ve emeği olan Profesör Doktor Hasan Rüştü Kutlu Hocam'ın konuşmasını yapmak üzere mikrofonunu açmasını rica ediyorum.
Sayın Başkan, kıymetli hocalarım, sesim geliyor sanki, değil mi?
Hocam sesiniz biraz bana az geliyor. Diğer arkadaşlara nasıl geliyor bilmiyorum.
Mikrofonu
Bize de az
Ha şimdi,
birazcık
geliyor biraz.
şimdi yak, evet.
tamam, mikrofonu yaklaştırın. Öncelikle Sayın Başkan çok teşekkür ediyorum sunuş için. Kamil Hocam'ı ellerinden öpüyorum. Bizim e, şimal yıldızımız kendisi, kanatlı besleme adına. Ve böyleydi, öyle de kalacak. Kendisi yani ölümsüzlüğe terfi etti, ona diyelim. Yani aramızda gülen yüzünü görmek, Nihat Hocam'la birlikte aynı karede onları görmek bizim için büyük onur. Çok teşekkür ediyorum. Diğer teşekkürüm Ahmet Hocam'a. Böyle güzel bir program başlattığı için, başlatmaya ön ayak olmak üzere beni arayıp beraber bir şeyler yapmaya çalışalım dediği için. Hakikaten varımız yoğumuz bizim gençlerimiz. Onlar gelecekte bizim ülkemizde hayvansal üretimini belki çok daha ileri seviyelere çıkaracak. Bir diğer teşekkür de ülkemizin teknolojisine sağ olsunlar. İnternet üzerinden belki bir araya gelmemiz son derece zor olacak yüzde bir toplantıyı internet üzerinden bütün Türkiye'nin katılımıyla gerçekleştiriyoruz. Ki Ahmet Hocam, Ahmet Şekeroğlu Hocam bu konuda iki üç yıldır maşallah var. Yani hem kongre hem konferans hem bu tür programlarla bize önderlik etti, liderlik etti. Onun sayesinde biz de Nihat Hocam adına böyle bir etkinlik düzenleme fırsat bulduk. Tabii bütün etkinliklerimiz üniversite içinde öğrencilerimiz için. Onlar bizim geleceğimiz. Üniversite içinde farklı birimlerde, farklı bölümlerde, farklı coğrafyalarda belki daha farklı programlar uygulanıyor ama bu tür ortak programlarla biz bütün hocalarımızı bir arada toplayıp öğrencilerin aynı menbaadan su içmesine destek veriyoruz. Bu da bu programın en büyük özelliklerinden bir tanesi. Bu dönem için hayvan beslemeyi tercih ettik belki. Belki en önemli konulardan bir tanesi ama şunu hemen söyleyelim. Zootekniğinin daha az önemli olan hiçbir konusu yok. Ama tabii ki yem ve besleme dediğimiz olay birazcık da maddiyata ve Türkiye'deki konjüktür gereği birazcık da e, son günlerde karlılık, zarar ve kâr zarar hesabı üzerinden farklı boyutlara taşındığı için bu ilk programda bu konu üzerine verdik. Ben zaten kendi konuşmam sırasında bu konulara gireceğim. Ben tekrar katılan bütün öğrencilerimizi, sevgili öğrencilerimize hoş geldiniz diyorum. Sayın Oturum Başkanımız Zehra Hocama ve bizim hayvan besleme duayenleri Kamil Doğan hocama ve Nihat Özen hocama ellerinden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şeref verdikleri için. Sağ olun, var olun. Sayın Başkan, ben bu kadar konuşayım. Daha sonra tekrar bir daha konuşacağım tabii. Sağ olun.
Konuşmanız için biz de size çok teşekkür ediyoruz. Şimdi programın düzenlendiği Niğde Ömer Halis Üniversitesi Rektörü adına Rektör Yardımcımızın konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Değerli hocalarım, sesim geliyor mu?
Geliyoruz.
Geliyor hocam, ben net duyuyorum.
Şimdi hepinizi saygıyla selamlıyorum. Rektör hocamın adına. Rektör hocamın e, son anda acil bir işi çıktı. O yüzden herkese, katılımcıların hepsine çok selamları var. Onu ileteyim başta. E, diğer e, yine burada e, Nihat hocamın, e, Kamil hocamın yani gerçekten gururlandıracak, az önce hocamın söylediği gibi kadirşinas bir davranış. E, ne kadar güzel e, Zehra hocamın da dediği gibi yaşarken e, kıymetini, kadrini bilmek. E, yine Ahmet hocama ayrıca teşekkür ediyoruz. E, Ahmet hocam da e, son özellikle bir yıldır e, burada tarım tarımla ilgili e, panel, konferans gerçekten e, tarımsal, üniversitemizin tarımsal faaliyetlerine çok desteklediğini biz bizzat burada şahidiz. E, bir de e, bu toplantının e, fazla vaktinizi almadan ben de Çukurova mezunuyum. O yüzden Çukurova'nın ismi geçtikçe ben de mutlu oluyorum. E, işin bu yönünü de belirteyim. E, kısa bir konuşmamız var. Sayın bilim insanları, sevgili öğrenciler ve sektörün değerli katılımcıları. Bilindiği gibi dünyada gıda arzı ve erişimindeki son yıllarda sorunlar ülkemizde de kendini göstermeye başlamıştır. Bunun çeşitli nedenleri olduğunu hepimiz malum biliyoruz. Bu tarımsal sorunlarla başa çıkmanın yollarından başta gelen ise ülke kaynaklarının doğru kullanılarak üretimi arttırmaktan geçmektedir. Ülke kaynaklarının doğru kullanılmasında malumunuz en iyi üniversiteler buna çözüm bulabilir. Bu artırmada bilimsel metotlarda üretim yapmak ve bilgi birikimi oldukça önemlidir. Bu nedenle üniversitemiz bölgesel ve e, bölgesel sorumlulukları gereği Niğde Ayhan Şahenk Tarımsal Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi'ni kurarak birçok çalıştay, panel ve kongreler gerçekleştirmiştir. Bu çalışmaları bundan sonra üretici odaklı olarak uygulamalı olarak gerçekleştirerek üreticilerin bilgi seviyesini artırarak üretime katkıda bulunmayı amaçlamaktadır. Ayrıca özel sektör, birlikler ve kamu sektörüyle işbirliği yaparak yakın gelecekte geleceğin çiftçilerini yetiştirmeyi, Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı ile Geleceğin Zooteknoloji Ziraat Mühendislerini Arıyoruz programı ile nitelikli ziraat mühendisleri adaylarını üniversitemize kazandırarak Türk tarımına hizmet etmeyi planlıyoruz. Seminer programımızın üretim, üreticilerimize, öğrencilerimize ve bütün e, katılımcılara hayırlı olması dileklerimi sunuyoruz. E, hocam, Zehra hocam, bir de şu küçük bir hatırlatmayı yapayım. E, Ömer Halis Demir. Üniversitemizin tam ismi Ömer Halis Demir.
Evet.
Biliyorsunuz şehidimiz Ömer Halis Demir e, bizim için çok e, değer ifade ediyor. Ben tekrar teşekkür ediyorum. E, Rektör hocam adına sizi tekrar selamlıyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Recep Hocam'ın konuşmaları için biz de çok teşekkür ediyoruz. Ben de Çukurova mezunuyum hocam. Çukurova deyince hepimizin içi kıpır kıpır ediyor.
Evet.
<laughs> E, açılış konuşmalarını burada sonlandırıyoruz. E, bu eğitim programı